Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Serhat'cığım?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tane Murder Mystery çekiyoruz. Ve yanımızda takipçilerimizden Muko bir iki üç var.
Yanım takipçimiz var.
Muko hoş geldin kanka, nasıl gidiyor?
Evet. O sadece bizi duyuyor mu şu an?
E, duymuyor bu şu an muhtemelen. Umut'cum çok iyi gidiyor. Umarım güzel bir video olur takipçilerimize beraber.
Evet. Like atmayı unutmayın.
<coughs> Ve arkadaşlar <clears throat> like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Eh, abone olmayı unutmayın.
Zil çalmayı açmayı da unutmayın.
Zili de açmayı unutmayın.
Arkadaşlar bizim biraz e, takipçiye ihtiyacımız var.
Evet.
Lütfen bizi takip edin, tamam mı?
Evet.
Umut'cum değişelim mi iPad'lere? Ben şerifim.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Öyle mi?
Bizim çocuk gidiyor. Gitme.
Gidiyor, gidiyor. Havalı gidiyor. Evet.
Oy.
Allah, burası çok karıştı. Burada çok insan var. Burada her an bir şey olabilir arkadaşlar.
Bir şey olmuyor.
<coughs> Arkadaşlar hala biraz hastayız da kusura bakmayın.
Oh. Oh.
Ara sıra öksürüyoruz.
Oh gelme.
Umut'cum buldun mu? Gördün mü şeyi?
Bizim çocuk gelme bak.
Ne oldu ya? O mu? O mu murder?
Hayır, o beni hep kovalıyor. Tırsıyorum ondan. Geliyor.
Ya ne olacak ya? Processing innocent. Aa, dur bakayım. Aa, dur bakayım. Aa, burada şey yapıyor.
Oy, ben kaçar oradan.
Ay ben girmeyeyim buraya.
Bizim çocuk nerede? Bizim çocuk.
<clears throat> Aa, bunların hepsi innocent ya.
Bizim çocuk.
Arkadaşlar burada çok insan var. Ben kaçıyorum buradan. Umut'cum sen neredesin?
Ben orada değilim.
Arkadaşlar ben şerifim ama...
Hiç kimseye bir şey yapamadım.
Ya hayır, murder de bir şey yapmadı ki şu ana kadar, değil mi?
Evet. Açım arkana bak.
Umut'cum bak ateş ederim, haberin olsun.
Başladı başladı duydum.
Öyle mi?
Evet. Oy bak bu çocuk, bu çocuk, bu çocuk. Oy.
Umut çekil oradan.
Tamam çekin. Bir şey yaparsın herhalde.
O siyahlı mı?
Evet. O çocuk.
Yok ya, o bizim kankamız. Aa, çok az. Gittim Umut.
Biliyorum. O.
Ne oldu?
Kazandık.
Kim kazandı?
Biz.
E ben kazanamadım ama, değil mi?
Evet.
Benim tabancayı başka birisi mi aldı?
O bizim çocuk aldı.
Ha öyle mi?
Evet.
Aa.
İyi, okey, süper, harika.
Bizim çocuk aldıysa iyi.
Evet. E, en azından bizim takipçimiz almış arkadaşlar.
Evet.
Aha kanka, güzel oyundu. Süperdi. Umut'cum. O dans ediyoruz. Dans ediyoruz, dans ediyoruz, dans ediyoruz. Umut'cum çok güzel oyunlar çıkacak bu akşam.
Hop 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 hop.
Hop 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 hop.
Gelme. Gelme sen orada olursun.
Arkadaşlar Umut benim en iyi kankam. Ondan başka kankam da yok. Ama takipçilerimizin hepsi bizim kankamız değil mi?
Evet. Evet. İyi. Bu çocuk biraz hareketli bir şey.
Evet, hadi bakalım şimdi ne olacağım.
Oo.
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaptık Umut'la.
Nasıl bir şey Serçim?
Ben biraz noob olduğum için <coughs>
Bizim çocuğu en sona bırakacağım.
pek oynayamıyorum.
Yazık olur.
Tamam mı?
Serçim bizim çocuğu en...
Onun için benim iPad ile Umut'un iPad'i değiştirdik. Ben murder olmuştum. Ee, şimdi aslında murder benim ama benim yerim Umut oynuyor.
Bizim çocuk gel buraya bakayım. Gel.
Dur dur aldım. Aa, alamadım. Gitti mi?
Bizim çocuk gel bakayım.
Dur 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 dur.
Gel bakayım bizim.
Aldım.
Bizim mi? Çocuk.
Aldım. Hadi bakalım, ben burada koltukta oturuyorum.
Bizim çocuk.
Evet arkadaşlar, birazdan acayip bir kapışma olacak. Umut, Şerif, ben de e, murder olacağım.
Bizim çocuğa bir şey yapmayacağım ben.
Ya ama onun da gitmesi lazım Umut, yani yapacak bir şey yok.
Ama hayır, onu en son bir şey yapacağım.
Aa, okey, tamam, en son kalsın o zaman, tamam. Evet arkadaşlar, acayip bir oyun oluyor. Süper bir oyun oluyor. Bakalım ne olacak.
Bizim çocuk.
Evet, ben Umut'um. Şimdi ben de e, yani aslında ben Serhat'ım ama Umut'un iPad'i bende şu an.
Bizim çocuk.
Onun için Umut'un karakteri benim şu an.
Bizim çocuk.
Bizim çocuk orada, bizim kankamız, bizim çocuk değil ya, takipçimiz desene.
Ay,
Bizim çocuk olmuyor öyle ya.
karşıma çıktı ama hadi geçmiş olsun.
Buradayım ben, arkandayım, haberin olsun. Başka insan var mı? Bence başka yok galiba. Var mı daha?
Bizim takipçi var ya.
Tek o, o burada. Bak şurada. Geliyor o yandan. De burada. O yana gitti.
Bizim çocuk.
Evet arkadaşlar.
Bizim çocuk.
<clears throat> Gitti mi?
Gitmedi.
Çocuk mi?
<laughs>
Abicim çocuk ne? Umut ne yaptın?
Burada bir kız var.
O da gitti mi?
Evet.
Tamam o zaman herhalde biz ikimiz kaldık ya.
Bizim çocuk. Gel bakayım.
Bizim çocuk değil, takipçimiz ya.
Takipçi. Takipçi. O takipçi iyi kaçıyor.
Umut'cum sen ne?
Sen nasıl bir takipçisin bakalım?
E kaçardı. Allah ben odaya gireyim vallahi ya.
Sen nasıl bir takipçisin ya? Pro takipçi misin?
Arkadaşlar, arkadaşlar içeride kapışma acayip büyüdü.
<laughs> O gitti bir takipçi.
Evet hadi bakalım. Şimdi iPad'leri değişiyoruz.
Evet.
Ve ben murder. Umut neredesin? Bir dakika, şu bıçağımı koydum. Neredeyiz?
Bak bak. Sen, ben başlasın.
Karşıya geç.
Başlasın sen.
Bir, üç, başla.
İki, üç, başla.
Aa, ne oldu?
Ha ha.
Ya bu sefer kazandığımı zannettim ya. Ya arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Yine kaybettim ya.
<laughs>
Ya her oyunda kaybediyorum abicim ya.
Hep oyunda kaybediyorum.
Ya yok böyle bir şey ya. Yine gittik abicim ya.
Kankamız, kankamız ama en sona bıraktık.
Evet yani yapacak bir şey yok yani sonuçta.
Evet.
Yani
Herkes gittikten sonra.
oyunun kuralı yani yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Ama Muko bizim iyi, iyi kankamız ya, iyi takipçimiz.
Evet.
O bizi çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz.
Kafasına çıkayım. Kafasında zıplıyorum. Serçim kafasında zıplıyorum.
Evet, birbirinizin kafalarında zıplamayın. Yapmayın öyle şeyler.
Senin kafanda zıplayayım o zaman.
Hayır. Kimsenin kafasında zıplama yok öyle bir şey.
O zaman bu çocuğun.
Allah'ım yarabbim. İlla kafalarında mı zıplamanız lazım milletin ya?
Evet lazım. <laughs>
Bir daha murder.
Uy.
Arkadaşlar az önce murder, şimdi şerif oldum ha.
Ya Serçim sen hile mi açtın?
Hileyi açtım, hileyi.
Bence de.
Umut vereyim sana yine.
Yok.
Ya ben yapamıyorum. Ben şimdi murder nereden bulacağım şimdi?
Bak o, o kız, o kız, o kız.
Hangi kız?
Bu şu kız bak. Ona bir şey yaparsın herhalde yani. Bizim kankamız gitti. Ay bu benim peşimde. Ay. Ay. Ay gelme. Ay gelme ya.
Hangi kız ya?
Gelme gelme. Bak burada kız.
Çekil bak, sen gideceksin şimdi.
Uy bak bu kız. Sen gittin. Gitmedin hayret.
Hadi be. Ya ben niye ateş edemiyorum ya?
Bilmem Sedat Bey.
Ya ben bu oyunu ne zaman öğreneceğim abicim ya?
Belki benden başka kim kalmış ona bakar mısın?
Bakarım tabii ki.
Uy.
İkiniz kalmışsınız.
Ne?
Evet, ikiniz kalmışsınız Umut. Aldın mı?
Aldım.
Oo, Umut acayip bir fake attın yalnız ha.
Aynen.
Umut bu oyunu kazanman lazım. Aa, gittin ya.
Merdivenden aşağı yuvarlandım.
Ama güzeldi ya. Çok güzel fake atarak şey şeyi aldın Umut.
Evet.
Harikasın Umut. Onun için senin adın Harika Umut.
Evet.
Süpersin be, harikasın. Evet arkadaşlar, ben de noob'um burada.
Evet.
Gördüğünüz gibi her zaman, hiçbir zaman kazanamıyorum.
Serçem noob tabii ki ya. Hiçbir zaman proluğunu göstermez. Çünkü o bir noob.
Ah, thanks.
<laughs>
Thanks.
Abi.
Evet. Efendim. Efendim.
Sana silah vereceğim.
O beni zannediyor ya. Umut.
Uy.
Innocent.
Sana bir teklif göndermiş çocuk Sedat'cığım.
Ay istemiyorum ben teklif ya. Allah, ben sadece şey...
Bıçak.
Ben, tamam bu şeyi kapı, kapayalım. Ben oradan konuşmuyorum artık ben, yeter. Ben, ben kimsenin teklifini de istemiyorum. Sadece Umut'tan teklif alırım ben.
Tamam.
Dım dım. Dım dım.
Dım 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 dım.
Bu çocuk da beni şey yaptı ha. Umut yaptı ha.
<laughs> Bana bile o kadar kafayı takmıyor.
Yuf ya. Umut, Umut, Umut'la konuş diyeyim ya.
Bu, burada gördüm zaten çocuğu. Şimdi üçümüz de aynı anda gideceğiz Sedat'cığım.
Ben gittim ben.
Veriyordum.
Sen de mi gittin?
Hayret, üçümüz aynı anda gitmedik. Ben kaçtım bir tek.
Oh, bu çocuk yine bana mesaj yazmasın ama ben...
Hop.
Evet arkadaşlar. Aa, kanka yani yapacak bir şey yok ya. Ne yapabiliriz ki yani?
Sen nasıl tabii ki. Hiç şaşırmıyorum Sedat Bey.
Evet arkadaşlar, ben ben sadece ben burada evet ben noob, çok şey iyi değilim.
Noob'luğunu gösteriyorsun.
Ve kimseden de öyle şey almıyorum arkadaşlar.
Evet. Atayım mı buraya kahramanlığımı yapayım mı Sedat'cığım?
Atla Umut'cum.
Oy!
Ha, yaptın mı Umut'cum?
Çok güzel kahramanlık yaptım.
Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, oyun çok iyi gidiyor.
Evet.
<coughs> Ve Umut'cum bu elimizi son el yapalım, tamam mı?
Tamam.
Eğer sürpriz olursa farklı bir şeyler de düşünebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Vote for the next map here.
Öbür kız da saklanıyor galiba.
Daha bitmedi mi oyun?
Yok, bir kişi daha var.
Oh please, hadi ya. Ne kadar kaldı? Zamanı burada göstermiyor değil mi?
Evet.
Nereden görüyorsun zamanı?
Oyundayken görüyorsun bir tek.
Bu ne yapıyor? Bu niye burada duruyor?
Çocuk oluyor galiba.
Abicim oyun bitecek. Gitsene başka yerlere ya. <coughs> Ha, gidiyor. Hadi bakalım. Hah.
Don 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 don.
<coughs> Dan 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 dan. Kızım bulamayacak.
Geliyor, geliyor. Bakalım kim geliyor? Eee, buz kafalı çocuk geliyor.
Kızı buldu mu?
Kızı bulamadı.
Kız nerede?
Bilmem. Ben orayı biliyorum ama şimdi çok anlayamadım.
Aa,
Dolapların orası.
aa şeyin orası.
Ben orayı biliyorum Sedat'cığım.
Aa.
Evet. Haydi çocuk. <coughs>
Haydi çocuğum.
Yok.
Ha, burada burada orası zaten. Şuralarda bir yerde galiba.
Yok, o, o kızdan gittikçe uzaklaşıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ha. İn aşağı yukarı çıkıyor. Ha.
Ve oyun bitti. <laughs>
Aa, bitti. Ee, bitti mi?
Sen şimdi altınlar bitince oyun da bitmiş oluyor.
Öyle mi? Ha, ben bilmiyordum.
Evet.
Evet arkadaşlar. Umutçumla beraber burada çok güzel bir oyunlar çıkarıyoruz.
Muco.
Harika bir oyunlar çıkarıyorduk, çıkarıyoruz.
Muco biraz hızlı gitmedi mi Sedat'cığım? Bir Muco ile ikiniz biraz hızlı gittiniz galiba.
Muço kanka, bak biz sadece oyun oynuyoruz kankacığım, tamam mı?
Evet.
Biz eğleniyoruz eğlencesine.
Evet. Muco bir iki üç.
Muco. Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Evet. Abi videoda bitti mi?
Tamam. Şeyleri kapıyoruz, tamam mı? Ee, yorumları kapıyoruz.
Ye, uy, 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 uy.
Oo arkadaşlar, arkadaşlar. Umut. Şimdi ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldum? Kral Şakir oldum şimdi.
Ya Kral Şakir'in de kralı oldun ya.
Evet ya. Kralım şu an ben.
E, kralsın baksana geliyor.
<laughs>
Oğlum bak bana bir şey yapma bak ha. Ha git.
Tamam.
Thanks.
Sana yapışırdım normalde videoda olmasaydık.
Ha, thanks Umut.
Gel gel gel.
Ha.
Gel çocuk gel.
Ha.
Gel kız gel.
Bak bu, bu, bu odanın içinde birileri var.
Uy. Sen şerif mi oldun? Sen şerifin oldun.
Ha, dur geliyorum. Dur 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 dur. Aldım.
Aldı.
Bu odadayım bak. Küçük odada, odadayım.
Odanın neresi küçük sence Sedat'cığım?
Evet. Arkadaşlar birazdan yine bir çok güzel bir kapışma oluyor. Bakalım Umut ve ben ne yapacağız?
Sedat'cığım.
Harika Umut birazdan şovunu yapacak.
Sedat'cığım bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Bak yanına geliyorum, bir şey göstereceğim. Yalnız ben şerifmişim vardı değilmişim.
Nasıl yani? Sen de şerif, ben de şerifim.
Evet ben de şerifim.
E nasıl oluyor?
Bilmem nasıl oluyor acaba?
Aa, oğlum bana şey yapma.
Acaba bir murder olabilir miyim ben?
Ya Umut yapmasana burada. Gitsene oğlum sen. Yanımda yapıyor ya.
Bir murder olabilir miyim diye test ettim.
Tam murder'sın işte tam. Bitirdin mi herkesi?
Dur daha bakıyorum. Belki de murder olmayabilirdim, şüphelendim.
Nasıl şüpheleniyorsun ya?
Kendimden şüphelendim işte. Dağlar çünkü altın, altın sesleri geliyor.
Okey. Ha varmış.
Dinle, altın seslerini dinlersen sen daha birileri var demek.
O benim ya. O bendim.
Tamam o zaman başlayalım.
Dur bakayım.
Zaten bak ben şerifim.
Ha, başlıyoruz mu?
Başlıyoruz.
Dur yapma ama bak bak e, knockout edeceksin ben.
Şerifim. Sen burada saklan. Sen burada saklanacaksın Sedat'cığım.
Aha.
Ben de karşıda.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Ba- başlıyoruz.
<coughs> Başlıyoruz.
Oo, heyecanlı mı ya? Uy. Sen bana ne yapacaksın?
Ya!
Daha birisi varmış.
Hmm. Yine geldim arkadaşlar.
Ya ama bu sayılmaz.
Ne, neresi sayılmaz?
Bahçeye bak, herkesin ortasında.
Kim?
Bu çocuk.
E, ne oluyor? O mu varmış?
Evet ama bak herkesin ortasında.
Ha, evet bence de. Burada o hile yapmış bence.
Evet.
Umut'cum burada kazanan sensin bence. Başka kimse de değil.
Bence de.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Bu hile.
Evet hileydi. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Bakalım bu sefer bir şey oluruz.
Ben Umut'u kutluyorum. Yok. Bir şey olmadan bence kapatalım bence.
Olmuyor. Niye?
Tamam bekleyelim, ondan sonra olmazsa kapayalım, tamam mı?
Tamam. Oy.
Evet arkadaşlar çok güzel bir oyun oldu. Bayağı bir şerif ve murder olduk.
Aynen.
Ve e, takipçimizle beraber çok güzel bir video çektik.
Evet.
E, harikaydı herkes. <clears throat> Bakalım bunda bir şey olmazsak. E, videomuzun sonuna geldik.
Kapatırız videoyu.
Bir sürü arkadaşlar var burada. Bir sürü takipçiler var.
Aynen. Bize takipçiler var.
Umut'cum ya ne, ne zaman geçecek bu öksürüğümüz bizim ya?
<coughs> Başlıyoruz galiba. Başlıyoruz galiba Sedat'cığım.
Evet başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak? bir iki üç tık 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 tık.
Oy.
İyi şerif oldum. Al Umut sen oyna. Evet arkadaşlar.
Uy gitti.
Tam kapayacağız diyoruz. Sürpriz oluyor ve şerif
Tam kapayacağız diyor. Bir dahaki oyuna da sürpriz olmasın.
yok.
Uy. Uy.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı.
Serçem. Bizim...
Şimdi Umut aslında Umut ha Umut ben Umut oldum. Umut da ben oldu.
Uy.
Yani iPad'lerimizi değiştik arkadaşlar. Biz iPad'den çekiyoruz. Bizim öyle lüks şeylerimiz yok çekim yapmak için.
Evet.
Sadece biz çok basit yollarla video çekiyoruz.
Evet. İyi gelme. Ya gelme çocuk.
Biz bunu eğlencesine yapıyoruz arkadaşlar.
Çocuk gelme bak, duruyor. Aa, ağaç oldu çocuk. Aa, hareket yaptı.
Hangisi ya?
Ağaç hareket yapıyor. Bizim takipçi.
Bak orası birazdan acayip karışacak yalnız ha.
Bence de.
Orada var ya bir sürü insan var orada. Çıkıp çıpık pıçık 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 hepsi gidecek şimdi oradan.
Ee, bir bakmışız <coughs> oyunda hiç kimse kalmamış.
Aynen, ben uzak duruyorum biraz oradan.
Bizi takipçi beni kovalıyor. Vallahi billahi kovalıyor yani. Vallahi kovalıyor bir.
Aa yok yok, bu kız. Şu şu. O kız. Kelebek, kelebek elbisesi olan kız.
Tamam gördüm.
Umut'cum bak sana ne kadar iyilik yaptım değil mi?
Gördüm.
Aslında
Gel bakayım kelebek.
o değil ya, o mu? O değil. Kelebek elbisesi var onun.
Evet.
Yukarıda o sanırım.
Sanırım.
Bakayım mı? Gidip bakayım mı?
Bana sen gidersin ama.
Olsun ya, kankam için, Umut'cuğum için her şeyi yap- yaparım arkadaşlar. Evet burada.
Yukarıda. Yuk.
Öbür taraftan geliyor.
Nasıl, nasıl bir kızsın? Ama kesin o kız değil mi?
Evet evet, kelebek elbisesi olan kız. Gitti mi?
Gö- gitmedi.
Umut'cuğum senden çok güzel bir oyun bekliyorum.
Ya kız dibimde ne kaldı? Oh.
Ya bunlar da böyle insanın dibine geliyorlar ya.
Oh.
Abicim uzak durun biraz.
Yanma. Yanma kız.
Abi şu, şu işte kelebek elbisesi.
Gördüm. Yanma kız. Ma. Ma kız. Bakacağız.
Oo, kurtuldum ben orada. Nasıl kurtuldum ben de anlamadım.
Kızcağızımızın bay bay diyoruz.
Umut'cuğum harika bir oyun çıkardın yine.
Kız, kızcağızımıza bay bay.
Evet arkadaşlar, hani ben knockout etmiş gibi oldu ama aslında Umut benim iPad'imden almıştı.
Oh.
Umut yaptı. Umut'cum süpersin. Yine iPad'lerimizi verdik arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Umarım Umut, umarım bu şey dönmemiştir ee, video.
Ne? Evet.
Evet arkadaşlar, artık oyunumuzun... Aa, ben, ben niye böyle yukarı çıktım?
Sonuna geldik. Huy!
Nereye çıkmışım öyle ya?
Astronot oldun galiba.
Aa. Vay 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 vay. Evet, takipçimiz video bitti mi diyor.
Hayır bitmedi.
Yok bitmedi, birazdan bitiyor.
Şimdi bitiyor ama. Şimdi.
Evet arkadaşlar, takipçimiz Muko'ya da selamlar buradan.
Şimdi. Uy.
Ee,
Murder ya da şerif hadi.
Evet, bakalım ne olacak.
Niye murder ya da şerif olmuyorsun?
Ya bu nedir? Ben yine şerif oldum arkadaşlar. Bu oyun bitmeyecek galiba ya.
Bence video uzuyor böyle.
Evet, uzuyor da uzuyor. Umut'cum ne yapabilirim ya? Hani şerifken de videoyu kapatamayız ki.
Evet.
Takipçilerimiz ondan sonra biz, bize ne der?
Kızlar.
O gittim.
Bu. Haydi görüşürüz tekrar.
Oo, süpersin.
Takla attı kız, farkında mısın Sedat'cığım?
Arkadaşlar süper Umut.
Kız takla attı. Beni de nakavt ettiğin için teşekkür ederim ya.
Umut harika.
O kadar teşekkür ederim ki.
Umut harika. Bakın şimdi bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ne söyleyeceksin?
Bu sefer de bence bir, sen bir şey olacaksın biliyor musun?
Yeter artık ama.
Gerçekten. Amma şansımız açıldı ya.
Evet ya.
Başka zaman böyle olmuyor.
Ka- video kapanacak. <clears throat> Video kapanacak diyoruz. İki dakika sonra kapanacak diyoruz. Yine kapanmıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Birazdan başlıyor. Bakalım ne oluyor.
Evet.
Harita yükleniyor. Ve harita başlıyor.
Haydi haydi haydi.
Tık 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 tık. Umut'cum neredesin sen?
Haydi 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 haydi. Başlıyor. Aa.
Evet arkadaşlar, ikimiz de innocent olduk.
Ben senin yanına geleyim Sedat'cığım.
Neredesin? Umut'cum, arkadaşlar çok güzel bir oyun oynadık.
Evet.
Hepinize çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Ee, takipçimiz de burada.
Evet.
Umut'cum süpersin Umut'cum, harikasın. Takipçimiz sen de çok güzelsin. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Görüşürüz.
Ama like atmayı unutmayın lütfen.
Evet. Lütfen.